Hakkâri'nin Yüksekova ilçesinde on Mayıs'ta Avaşin Deresi'nde serinlemek için suya giren on yedi yaşındaki İbrahim Kom akıntıya kapılarak kayboldu. Bölgede başlayan arama kurtarma çalışmaları hem Türkiye hem de Irak topraklarında devam ediyor. AFAD, Jandarma Komando Arama Kurtarma Komutanlığı, Polis Dalgıçları ve Jandarma Özel Asayiş Komutanlığı timlerinin katıldığı arama faaliyetleri su altı ve su üstü olmak üzere toplam kırk gün sürdü. Zorlu arazi ve su koşullarına rağmen İbrahim Kom'dan herhangi bir iz bulunamadı. Derenin su seviyesinin düşmesiyle yedi Ağustos'ta yeniden başlatılan aramalara bölge halkı ve İbrahim Kom'un yakınları da katıldı. Yaklaşık altı kilometrelik alan taranmasına rağmen iz bulunamadı. Irak'tan da yardım talep edildi. İbrahim Kom'un ablası Seher Komsa yetkililerden yardım istediklerini ifade ederek buradan bütün yetkililere sesleniyorum dedi.
Kardeşim Dağlıca'ya piknik için arkadaşlarıyla gitmişler. Sonra suya kapılarak kayboldu. Üç buçuk aydır arıyoruz. Hem Türkiye'de hem Irak'ta bütün imkanlarımızı kullanarak arıyoruz. Aramaya da devam ediyoruz. Ama babam e, Irak'a gidecek. Irak'ta da yetkililerden yardım istiyoruz. Bize yardım etsinler. Sesleniyoruz yetkililere. Lütfen yardım edin. Irak'ta da Irak için yardım istiyoruz.